Merhabalar dostlar. Bugün sizinle birlikte PES 24 kadromu inceleyeceğiz. Şöyle oyun planına girelim. Kalemizde Kobel var. İyi bir kaleci diyebilirim buna. Yani güzel bir kaleci. Evet, defansta Beckenbauer'la Nesta var. Beckenbauer 102'lik. 101'de Nesta var. Sol bek pek iyi değil ama Joao Cancelo, o da çok iyi bir oyuncu. Ama geni biraz düşük. Sağ bekte Costacurta'yı kullanıyorum. 101'lik. Güzel. Efsane bir oyuncudur. Efsane Milan kadrosunda yer alan bir oyuncudur. Şöyle burada göbek tarafındaki oyuncumuz Wilshere. İyidir. Uzaktan şutları falan. Aslında Lewandowski 10 numara bölgesinde oynatmayı düşünüyordum. Evet, şöyle 10 numara bölgesinde Robert Lewandowski bulunuyor. Sol kanatta, sol açıkta Neymar Junior var. İyi, güzel. Sağ tarafta o da böyle GF'de gizli forvette kalmış. Ama ben onu sağ kanatta oynatmak istemiştim ama şöyle yapsak. Sağ kanata geçemiyor. O yüzden gizli forvet olarak oynuyor. Forvette de Messi gizli forvet o da. Santrafor'da da Mbappe'miz bulunmaktadır. O da yüzlük. Son 24 günümüz kaldı. Bundan ondan sonrasında sözleşmeyi yenileyeceğim. Bu video bu kadar da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kadroyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kadroyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın.